Şevket Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım mı? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Tanışalım. 2019'dan beri ben bu sektördeyim. Araba işiyle uğraşıyoruz.
Evet, aslında bu bölgede genel olarak Avrupa genelinde bizim Türkler tabii ki her sektörde çok başarılı. Ama bu sektöre çok fazla ihtiyaç var. 2019'da aslında çok erken bir tarih bu işlere girmek için. Çünkü çok ihtiyaç var ama daha yeni yeni bir şeyler oluyor. Siz nasıl karar verdiniz bu ihtiyacı karşılık vermek için başladınız?
Bir evde artık hem anne hem baba çalışmaya başladılar. Ondan dolayı arabalar kirlenmeye başlıyor. Zaman olmadığı için dedim ki burada bir fırsat var. İnsanların zamanı çok kısıtlı. İş, ev, alışveriş, doktor, şu bu falan derken kimse arabasıyla çok ilgilenemiyor. O yüzden dedim ki ben burada bir şey eksiklik kesinlikle bu işe başlayalım. Bakalım yolumuz nereye gidecek. Ve çok güzel yerlere de geldik Allah'a şükür.
Böyle benzin yakıt istasyonlarına götürüp herkes kendisi hemen pratik bir şekilde yıkayıp bitiriyor ama detaylı temizlik çok önemli.
Evet.
Arabanın işte tabii ki ömrünü uzatıyor değil mi? Cila kalite, cilalar, boyalar nasıl oluyor?
Tabii ki de, tabii ki de.
Siz hangi hizmetleri yapıyorsunuz bir araca? Mesela şu an bu araba geldi, bir müşterinizin arabası temizlenecek.
Evet.
Buna ne işlemler yapılacak?
Bu arabanın komple iç dış temizliği yapılacak.
Ne kadar sürüyor bir aracın size gelmesi ve müşteriye tekrar teslim edilmesi?
Ortalama 3 ile 5 saat arası. Arabaya göre de bir gün sürebiliyor.
Peki kendisi mi gelip alıyor yoksa sizden istediği adrese teslimat da tercih edebiliyor mu?
Eğer müşteri isterse biz gidip alıyoruz. Böyle bir servisimiz var bizim burada. Gidip arabaları alıp teslimatımızı geri yapıyoruz.
Evet, aslında biz Türkler buna alıştığımız için arabamızı kendimiz değil de profesyonel ellere teslim edip temizliğini yaptırdığımızda bizim işimiz de kolaylaşıyor, zaman da kalıyor.
Evet, tabii ki de.
Genelde ağırlıklı olarak müşterileriniz Türkler mi yoksa yabancılar mı, Almanlar mı?
Almanya'da yaşadığımız için hem Türk hem Alman hani şeyimiz yok yani sen Türksün biz Türkiye geleceğiz. Veyahut da tek Alman alıyoruz hani öyle bir şey yok. Biz her şeyden ülkeden her müşteri, her ülkeden müşteriyi alıyoruz yani onda sıkıntı yok.
Her müşteri kitleniz var.
Bizim için önemli olan sonunda müşterinin memnuniyeti.
Evet, şimdi izleyicilerimiz için sizden bir öneri, tavsiye isteyeceğim. Özellikle arabalar için temizlik yaptırırken en çok neye dikkat etmesi gerekiyor müşteri?
Dikkat edecek o kadar çok şey var ki arabada. Hani bezinden tut, iç temizliğinden, deri dokusunu koruma losyonlarından. Yani çok dikkat edilmesi gereken çok şeyler var ama şimdi hepsini burada anlatırsam zaman zaten yetmeyecek. Ama biz burada bütün o işlemleri sizin için hallediyoruz. Hani Önemli olan müşterinin güveni. Arabalarının sonuçta mesela bu şekildeki arabalar yüksek bir kategoride olduğu için hani müşterinin güvenini kazanmak ve o şekilde de bu işe devam etmek.
Evet, ortalama bir araç ne kadar sürede bir detaylı güzel bir temizliğe girmeli süre olarak?
Detaylı temizlikten sonra hani her 6 aya bir temizlik yaparsa arabası güzel bir şekilde sürebilir. Hani araba eskimez, arabanın görünüşü güzel olur, arabanın koku oluşumu biraz daha engellenir. O yüzden her 6 aya bir büyük bir derin detay temizlik olabilir. Eğer arabanızı çok seviyorsanız her 3 aya bir derin bir temizlik yapılır yani. Problem değil onlar.
Ben de vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.